Bu yıl gerçekten hayli olaylı bir yıldı ama kimileri herkesten daha fazla konuşuldu. Deyim yerindeyse iki bin yirmi üç onların yılı oldu. Bakalım bu sene en çok hangi isimler hakkında neler konuşmuşuz?
Boyunca Hadise hakkında tam on yedi bin seksen sekiz haber yapıldı. Hele ki son bebeleri pistten alalım çıkışıyla manşetlerden düşmedi.
Bebeleri pistten alalım şeklinde bir atışmanız oldu. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Ve olayların adamı Mert Ramazan Demir bu yıl onun yılı oldu.
Çok zordu.
Yeni nesil ünlü Mert Ramazan Demir hakkında bu yıl boyunca yirmi dört bin dokuz yüz elli sekiz haber yapıldı. Bu haberlerin büyük çoğunluğu rol arkadaşı Afra Saraçoğlu'yla yaşadığı ama asla kabul etmediği aşk üzerineydi.
İddiaları soralım. Geçtiğimiz günlerde de Afra Hanım'ın doğum günüydü, katılmadınız. Aynı zamanda da e, Yalı Çapkını dizisi Altın Kelebek'le ödül aldı. Bunun için de öncelikle tebrik edelim sizi. Siz ona da katılmadınız.
Aynen öyle.
Hakkında yirmi beş bin yüz elli yedi kez haber yapılan Hande Erçel son olarak kızıla boyattığı saçlarıyla manşetlere çıktı. Seyran karakterini canlandıran Afra Saraçoğlu hakkındaki yirmi sekiz bin seksen beş haberle listeye girdi. Geçtiğimiz aylarda dört yıllık sevgilisi Mert Yazıcıoğlu ile ayrılan ünlü oyuncunun ilişkisini Mert Ramazan Demir yüzünden sonlandırdığı öne sürülmüştü. İlişkiyi hiçbir zaman kabul etmedi ama ayrılığı kabul etti.
Ayrılık sebebi sorulacak bu sefer de. Hani yayınlanan görüntüler değil, değil mi?
Ayrılık sebebi hiç gerek yok.
Bu sene en çok konuştuğumuz isimlerden biriydi Serenay Sarıkaya.
Çok merak ediliyordu.
Değerlendiriyorsunuz?
Durun bakalım.
Mert Demir'i ateşe düşüren Serenay Sarıkaya yaşadığı aşkı yarım ağızla da olsa kabul etmişti. Zaten Mert Demir'e vokal yapması aşk haberlerini manşete taşımış. Sadece Serenay Sarıkaya'yı değil, annesi Ümran Seyhan'la Cansu Tosun'un babası Kenan Tosun'un yaşadığı aşkı da çok konuştuk. Haliyle Serenay Sarıkaya kırk bin yüz otuz dokuz haberle en çok konuşulanlar listesine girdi. Şarkıları ve açıklamaları kadar Ahbap Derneği ile yaptığı iyiliklerle de manşetleri süsledi Haluk Levent ve hakkında yıl boyunca elli iki bin sekiz yüz altmış sekiz haber yapıldı. iki bin yirmi üç yılının en çok konuşulan ismine eminiz kimse şaşırmayacaktır.
Bunu ayrıca yer alır mısın sertifikalı altın?
Tabii ki iki bin yirmi üçün en çok konuşulanlar listesinin bir numarasında Dilan Polat var.
Pardon, arabanız çok güzel. Ne iş yapıyorsunuz?
Hocamın karısıyım.
Yılın ilk on ayı üzerimize üzerimize gelen zenginliğiyle konuştuk Dilan Polat'ı.
Magazin dünyasına dair kulaktan kulağa dolaşan haberler, en gizli dedikodular ve ünlü isimlere dair ağzınızı açık bırakacak söylentiler var sırada. Bakalım kulislerde neler fısır fısır konuşuluyor.
Özgü Namal ekranlara bir döndü, bir döndü. Kızıl Goncalar dizisinde bambaşka bir Özgü Namal izliyor hayranları. Bu zor ve iddialı rolün elbette bir de ekonomik bedeli vardı. dokuz yıldır ekranlardan uzak olan ve sayısız teklifi reddeden Özgü Namal'ın bu diziden bölüm başına dokuz yüz bin lira aldığı öğrenildi. Ulusoy'un senelerdir bir dargın bir barışık olduğu ilişkilerinin de çok karışık olduğu esmer aşkı Duygu Sarışın'la Yeniden flört etmeye başladığı ortaya çıktı. Soyadı sarışın olabilir ama kendisi bir esmer güzeli hanımefendinin. yedi yıl önce başlayan inişli çıkışlı süren ilişkilerine iki sene önce son noktayı koymuşlardı ama son bir haftadır çift yeniden ilk günkü heyecanla yola çıktı.
Ya arkadaş, profilimi daha profesyonel hale getireceğim diye aile fotoğraflarını sildim. Hemen ayrıldılar, öyle oldu böyle oldu. Yemin ediyorum Instagram sizin gerçek hayatınız olmuş vallahi ya. Ne yapsak başka yere
Gazete Magazin yalnızca sokağın nabzını değil, sosyal medyanın nabzını da tutuyor. Bakalım bu haftaya damga vuran sosyal medya paylaşımları neler?
Göbek atmaya da doyamadılar. Dansa da, şarkıya, türküye, kimi mutfakta, kimi dans pistinde, kimi romantizmin zirvesinde.
Merhabalar efendim, ben Zeki Müren.
Ünlüler Dünyasının haftaya damgasını vuran on paylaşımı. on numara. Bu çocukta var her numara. Malum son dönemde nice ünlü kadın oyuncuyu şarkıcılık hevesi sardı. İşte Serenay Sarıkaya.
Kal, utanmadan kal, tabii incecik bel, tabii yok bir engel, ay ne güzel.
Sesi güzel mi tartışılır, uzmanlar karar versin ama çocuk yakışıklı, gitar karizmasına karizma katmış, sahneye çıksa iyi havasını atarmış. Dokuz numara. Vur patlasın, çal oynasın. Dizilerinde her türlü entrika, gerilim, eğlencelerinde her türlü çılgınlık, sabaha kadar dans, sabaha kadar eğlence. Kızılcık Şerbeti dizi ekibinin yeni yıl partisinde yer yerinden oynadı. Sıla Türkoğlu'nu izlediniz. Döktürüyor da döktürüyor ama durun. Henüz pembeyi görmediniz. Dedik ya, sabaha kadar dans, sabaha kadar sürdü eğlence. Kızılcık Şerbeti değil, Kızılcık alemi yaşandı o gece. sekiz numara. Köpeğim de benim kadar yakışıklı olmalı. İbrahim Çelikkol son dönemlerde yaşadığı çalkantılı özel hayatıyla gündemden düşmek bilmiyor ve pek çok konuda hayal kırıklığı yaşadı. Gerçek sevgiyi ve dostluğuysa köpeği Moon'da buldu. Yakışıklı oyuncu şu sıralar yedi yirmi dört zamanını Moon'la geçirirken Moon'un tipine de yakışıklılığına da önem gösteriyor. Özenle her gün tüylerini fönlüyor, tarıyor ve en az benim kadar yakışıklı olmalı diyor. yedi numara. Yasemin İbo'yu da yoldan çıkardı. Yasemin Sakallıoğlu'nun malum sosyal medyadaki çılgın paylaşımları.
Just get
Hem komik hem sempatik Yasemin. İbrahim Büyükak'a gelince o da hem komik hem sempatik ama iş sosyal medyaya gelince nispeten daha ağırbaşlıydı. Yasemin Sakallıoğlu'yla film partneri olunca o da yoldan gönüllü çıktı. Filmlerinin vizyona girme heyecanını İbo ve Yasemin Sakallıoğlu aşk meydan okumadır, alın size meydan paylaşımıyla ve de altına koydukları bu videodaki çılgın dansla yaşadılar. altı numara. Kim demiş evlilik aşkı öldürür diye?
Pizza. Pizza. En güzel pizza. Yenge.
Kim demiş evlilik aşkı öldürür diye? Evlilikle ömürlerine ömür katan bir çift onlar.
Ben seni. <laughs> Şu anda buraya kuruluyorum. Gündelik hayat videomu çekiyor.
beş numara. Nurgülsüz bir hafta olur mu hiç?
iki bin yirmi üç nihayet bitiyor. Size tavuk yapacağım.
Giydi minicik kırmızı elbisesini, girdi mutfağına, aldı eline tavuğunu, verdi tarifini.
Yani bu sene başımıza gelenler pişmiş tavuğun başına gelmedi. Şimdi sosu için biraz sevgi, mutluluk, aşk, umut, neşe koyup karıştırıyoruz. Pişmesini beklerken birkaç foto.
Nurgül Yeşilçay her zamanki sempatikliğini, çekiciliğini bu kez hamaratlığıyla taçlandırıp yılbaşı tavuk tarifi verdi. İzlenme rekorlarını alt üst etti.
iki bin yirmi üç nihayet bitiyor. Size tavuk yapacağım. Yani bu sene başımıza gelenler pişmiş tavuğun başına gelmedi. Şimdi sosu için biraz sevgi, mutluluk, aşk, umut, neşe koyup karıştırıyoruz. Pişmesini beklerken birkaç foto. Evet, mükemmel bir tavuk oldu. Deniyoruz. Bakalım iki bin yirmi dört nasıl olacak? Lezzetli. Çok güzel olmuş.
dört numara. Tanımakta güçlük çekeceksiniz.
Merhabalar efendim, ben Zeki Müren.
Geldik haftanın en çok konuşulan sosyal medya paylaşımlarında dört numaraya. İyi de bu çocuk kim diye bakıyorsunuz değil mi ekrana? iki numara. Ezgi Mola yine kırdı geçirdi. Ezgi Mola çiçeği burnunda anne. Uykusuz geceler geçiriyor her yeni anne gibi ama o bu anları bile enerjisiyle, sempatisiyle keyfe dönüştürüyor.
Hadi patlat bir story. Hadi Can. Herkes senin pırtını konuşsun oğlum hadi.
Yine çocuğunun uykusu kaçmış ve belli ki gazı var. Ezgi Mola bakın nasıl bebeğini gaz çıkarmaya teşvik ediyor.
Hadi patlat bir story. Hadi Can. Herkes senin pırtını konuşsun oğlum hadi. Ah. Yalnız aşağıdan yukarı yapılmaz o Ezgi Hanım. Yukarıdan aşağı yapılır diyen bir bilmiş konuşacak mı? Hadi konuşsun be. <laughs>
Ve işte bir numara. İşte de aşkta da kazanıyor, keyfini çıkarıyor. iki bin yirmi üç kimin senesi oldu derseniz tartışmasız Pınar Deniz deriz.